Hükümetler ve ilgili otoriteler Covid on dokuz salgınının hızla yayılmasını azaltmak için çeşitli seyahat kısıtlamaları uyguladı. Bu durum havayolları ve havalimanlarının marka değerinde büyük kayıplara neden oldu. Pek çok marka yeniden büyürken henüz birçoğu pandemi öncesi değerlere dönebilmiş değil. Bu durum Brand Finance en değerli elli havayolu ve yirmi beş havalimanı markasının tespitine de yansıdı. Havayollarında Delta Airlines, havalimanlarında Paris Aeroport ilk sırayı aldı. Türk Hava Yolları ve İstanbul Havalimanı nasıl performans sergiledi? İşte dünyanın en değerli havayolu ve havalimanı markaları. iki bin yirmi ikinin en değerli elli havayolu markasının toplam değeri seksen üç virgül üç milyar dolar olurken Çin'den on, A B D'den sekiz taşıyıcı listeye girdi. Listenin ilk üç basamağında A B D'liler yer aldı. Delta Airlines yedi milyar üç yüz yirmi yedi milyon dolarla geçen yıl olduğu gibi yine birinci oldu. yüzde yirmi yedi artış kaydeden havayolu iki bin yirmi birde beş milyar yedi yüz yetmiş milyon dolarlık bir değere sahipti. Listede ikinci sırada yer alan American Airlines'ın değeri altı milyar iki yüz altmış dört milyon dolar. Havayolu iki bin yirmi bire göre yüzde on yedi virgül dört artış yaşadı. Üçüncü sıradaki United'ın piyasa değeri beş milyar dört yüz seksen beş milyar dolara ulaştı. United'ın iki bin yirmi birdeki değeri beş milyar dolar olarak ölçülmüştü. En değerli havayolları sıralamasında Emirates dört milyar dokuz yüz seksen beş milyar dolarla dördüncü oldu. Dubai merkezli havayolu iki bin yirmi birde dört milyar dolara yakın bir değere sahipti. Listenin beşinci sırasındaki A B D'li havayolu Southwest'in değeri geçen yıla göre yüzde yirmi dört virgül bir arttı ve dört milyar dokuz yüz yirmi dokuz milyon dolara ulaştı. Listenin altıncısı iki milyar beş yüz on bir milyon dolarlık değeriyle Air Canada oldu. Bir önceki yıla göre üç basamak yükselen Kanadalı bayrak taşıyıcının marka değeri iki bin yirmi bire kıyasla yüzde on beş virgül sekiz artış gösterdi. En değerli havayolları sıralamasının yedincisi Lufthansa'nın marka değeri iki milyar üç yüz seksen yedi milyon dolar olarak ölçüldü. Alman havayolu iki bin yirmi bire kıyasla dört basamak yükselirken değer artışı yüzde on beş virgül yedi olarak gerçekleşti.
Listenin sekizincisi iki milyar üç yüz seksen bir milyon dolarlık marka değeriyle Air China, dokuzuncusu iki milyar üç yüz on beş milyon dolarla China Southern oldu. Her iki Çinli havayolunun hem sıralaması hem de marka değeri iki bin yirmi bire göre düşüş gösterdi. En değerli havayolu markaları listesinde onuncu sırada iki milyar iki yüz seksen dört milyon dolarla All Nippon Airways yer aldı. iki bin yirmi bire kıyasla iki basamak yükselen Japon havayolunun değer artışı yüzde yirmi altı virgül yedi oldu. Türk Hava Yolları ise sıralamada geçen yıla göre üç basamak düşüşle on dokuzunculuğu elde etti. Brand Finance en değerli havalimanlarını da açıkladı. Listeye ilk kez giren İstanbul Havalimanı yirmi üçüncülüğü elde etti. İlk sırada yedi yüz altmış üç milyon dolarlık değeriyle Paris Aeroport yer aldı. Havalimanı değerini geçen yıla kıyasla yüzde yirmi sekiz virgül dört artırdı. İkinciliği yedi yüz kırk iki milyon dolarlık değeriyle Londra Heathrow alırken altı yüz üç milyon dolarlık değeriyle Singapur Changi üçüncü oldu. En değerli havalimanları sıralamasında Seul Incheon dört yüz yetmiş sekiz milyon dolarla dördüncülüğü, Frankfurt üç yüz seksen bir milyon dolarla beşinciliği elde etti. Tokyo'daki iki havalimanından Haneda üç yüz yetmiş dokuz milyon dolarla altıncı, Narita üç yüz yirmi milyon dolarlık değeriyle yedinci oldu. Amsterdam Schiphol'ün iki yüz doksan dört milyon dolarla sekizinciliği aldığı sıralamada Zürih iki yüz otuz bir milyon dolarla dokuzunculuğu, Pekin başkenti ise iki yüz yirmi üç milyon dolarla onunculuğu aldı.